Şimdi gençler bize iki tane küme verdi diyelim, A ve B kümeleri. Bu iki kümenin ortak elemanlarından oluşan kümeye biz A kesişim B kümesi diyoruz ve sembolümüz de bu şekilde. Sembolü karıştıranlar olursa bunu e, evde böyle annesinin, işte anneannesinin, babaannesinin böyle e, kesme hamur yaparlar ya, böyle keserler hamuru. Bardaktan kesme deriz. Onun gibi kesişim de böyle arkadaşlar bardağın ters şekli. Bu şekilde düşünmekte fayda var. A kesişim B arkadaşlar özelliği neymiş? Buradaki kümedeki elemanların hepsi hem A'da olacak hem de B'de olacak. A ve B kümelerini burada vermiş bize. A kesişim B kümesi kaç elemanlıdır diyor. Şimdi kümenin elemanları A, B, B kümesi C, D değil mi? B kümesinin elemanları B kümesi C, A, B, D kümesi.
Evet. B, D.
Ortak olarak kimler var arkadaşlar? Şöyle B kümesi var mı?
A var.
B'ler ortak. C'ler ortak.
A var. Bir de C'ler mi var? O zaman kaç tane eleman ortak?
Evet.
üç eleman ortak.
üç.
A kümesini ve B kümesini vermiş. Bu sefer tanım aralığı olarak vermiş arkadaşlar. Olduğuna göre diyor A kesişim B kümesi aşağıdakilerin hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar tanım aralığı verildiği zaman kesişim ve birleşim soruyorsa benim size tavsiyem, eğer kafamızda canlandıramıyorsak sayı doğrusu çizmektir. Ne var burada şimdi, sayılara bakalım. Eksi üç var. Eksi iki var. bir var. iki var. Doğru mu? Daha sonra bize A kümesini vermiş. A kümesidir arkadaşlar. Ne diyor? Eksi iki ile bir açık aralığında. Şimdi eksi ikiyi alalım buradan. biri alalım. Bu ikisinin açık aralığında aradaki ifade. Doğru mu? Daha sonra ne diyor? B kümesi de eksi üç ile iki. Eksi üç açık olacak. iki kapalı olacak. Yani içi dolu. Bunların arasındaki kısım diyor. Bu ikisinin arkadaşlar kesişimi demek ikisinin de ortak geçtiği yerler demek. İkisinin de ortak geçtiği yerler neresi arkadaşlar? Şurası mı? Peki. Bu aralık arkadaşlar bir kere eksi ikiye bir oldu aşikar. Peki eksi iki ve biri alacak mıyız? Yani köşeli parantez mi yapacağız yoksa açık parantez mi yapacağız?
Açık parantez çünkü ikisi de açık.
E, çünkü e, şu A kümesini kırmızıda yazdığım yer açık olduğu için burada da alamayız. Burası açık olduğu için burada da alamayız. O zaman eksi ikiye bir açık aralık olacaktı. Ancak A kümesi kapalı parantez olsaydı, yani içi dolu olsaydı, o zaman yukarıda geçtiği için orasını dolu olarak alabilirdik. O zaman da kapalı aralık olarak alırdık. Tamam.
A ve B iki tane küme vermişti arkadaşlar. Bu iki kümenin bütün elemanlarından oluşan kümeye biz ise birleşim kümesi diyoruz ve birleşim işaretini arkadaşlar da bir e, çanak gibi düşünün. Bir, böyle bir meyve, salata tabağı gibi düşünün. Her şey için attığınız, birleştirdiğiniz bir tabak gibi düşünün. A birleşim B ile gösteriyoruz. Şimdi bu A birleşim B kümesi yazarken sizden her zaman unutmamanız gereken bir şey söyleyeceğim. Dikkat! Kümede elemanlar sadece
Bir kere yazılıyor mu?
aynen bir kere yazılır. Unutmayalım. Tamam mı? Bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi de bu. Neden bir kere yazılır diyorum arkadaşlar? Çünkü A birleşim B kümesini yazdığınızda şimdi A'da ve B'de aynı elemanların oluşturduğu şuradaki kesişim kümesi var ya. Siz A'yı ve B'yi yazmaya kalktığınız zaman ve bunları birleştirdiğiniz zaman şu kesişimdeki elemanları iki defa yazarsınız. Olmaz. Onları bir kere yazmanız lazım. Bakın mesela burada alt durumda bir, iki, üç A'nın elemanı. iki, dört, altı, sekiz ise B'nin elemanı ya. Siz bunları birleştirdiğinizde bakın ikiyi bir ortak olduğu için sadece bir kere yazmamız lazım. Tamam. Buna lütfen dikkat edin. Bu zaten ileride bunların eleman sayıları hesabında her şey şu olaydan çıkıyor. Tamam. Dikkat edeceğiz. İkinci soruya bakalım. Diyor ki A kümesi bir, üç, beş ve B kümesi yedi, dokuz olduğuna göre A birleşim B kümesi aşağıdakilerin hangisidir diyor. Şimdi A birleşim B'yi biz bir kendimiz yazmaya çalışalım arkadaşlar. Ortak eleman var mı?
Bir, üç, beş, yedi, dokuz oluyor.
Ortak eleman var mı? bir, üç,
Yok.
Yok hocam.
beş, yedi. Ortak eleman yoksa arkadaşlar direkt hepsini birleştirebiliyoruz.
Aynen.
bir, üç, beş, yedi, dokuz olacak. Bunlar hangisinde var? dokuzdan küçük doğal sayılar ama burada çift sayılar yok. Tam sayılar desek negatif sayılar da almak lazım.
Sekiz yok.
Tek sayfa.
Asal sayılar desek arkadaşlar e, burada asal olmayan dokuz var. bir var, olmaz. dokuzdan küçük pozitif doğal sayılar desek bu da olmaz.
Dokuz.
Bizim için arkadaşlar burada tek geçerli olan tek rakamların olması.
Evet.
A kümesi diyor x'lerden oluşuyor. beşten büyük ve eşit x bir rakam. B kümesi x'lerden oluşuyor. Eksi bir ile altı arasında eksi bire eşit. Ve x elemanıdır. Neydi arkadaşlar Z? Tam sayı.
Doğal sayı. Hayır, tam sayı, tam sayı.
Tam sayılar.
Olduğuna göre A birleşim B kümesi kaç elemanlıdır diyor. Burada kümeleri bir yazalım arkadaşlar. A kümesi ne olabilir? beşten büyük ve eşit ve rakamlardan oluşacak. Yani
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz. Evet, on olmaz, on bir rakam değil arkadaşlar. B kümesi x eksi bir ile altı arasında ve tam sayılardan oluşuyormuş. Kimdir onlar? Eksi bir alacağız çünkü eşitlik var. Dikkat.
Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört.
sıfır, bir, iki, beş alacak mıyız? Evet. altı alacak mıyız?
Beş ortak. Alacağız da ortak var.
altıyı alamayacağız.
altıya eşitlik yok bakın.
Aa, o da yok.
Evet, eşitlik yok. O zaman şimdi diyeceğiz ki A birleşim B kümesi. Şimdi ortak var mı? beş ortak. O zaman arkadaşlar ben yazmaya kalkarsam A birleşim B'yi ne olacak?
beş.
Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Yukarı çıktım.
Bir, iki, üç, dört, beş,
altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç eleman yaptı?
altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir.
on bir. Bu kesişimi birleşim özelliklerini arkadaşlar uzun uzun anlatmaya gerek yok ama şunları bilmek lazım. Bir kümeyi kendisiyle kesiştirirsen A yapar. Kendisiyle birleştirirsen yine kendisi yapar.
Neyse çıkar.
Tamam. A ile B'nin kesişimi B ile A'nın kesişimine eşittir. A ile B'nin birleşimi B ile A'nın birleşimine eşittir. Mantıken de bunlar doğru zaten.
Evet.
A kesişim parantez içerisinde B kesişim C'yi siz ayrı ayrı olarak bu sefer A kesişim B parantezinde kesişim C olarak yazabilirsiniz. Biz buna birleşme özelliği diyoruz.
Evet.
Yine aşağıda arkadaşlar burada da A birleşim B birleşim C'yi parantezleri kaydırabiliyorsunuz. Yine buna biz arkadaşlar birleşme özelliği diyoruz. Arkadaşlar A'nın boş kümeyle kesişimi boş küme, boş kümeyle birleşimi kendisidir. Dikkat. Burası birazcık da kafa karıştırıcı. Aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diyor. A şıkkı kümeyi kendisiyle birleştirirsen yine kendisi olur. Kümeyi boş kümeyle birleştirirsen yine kendisi olur.
Kendisi.
D'ye baktığımızda A ile B'yi birleştirmişsin ya da B ile A'yı birleştirmişsin.
Kendisi.
Aynı şey, sıkıntı yok. E'ye bak. B ile C'yi önce birleştir sonra A'yı birleştir ya da A'yı önce B ile birleştir sonra aynen öyle.
Aynı. Parantez değişmiş.
Buna biz birleşme özelliği diyoruz. Bunda sıkıntı yok. Ama C'de bir sıkıntı var. Boş küme ile boş kümenin birleşimi arkadaşlar nedir?
Boş küme.
Boş kümedir. E bu boş küme değil mi hocam? Hayır.
Yani o parantez gibi bir şeyin.
Bu içerisinde boş küme sembolü olan bir elemanlı bir küme.
Küme de var.
Dikkat. İçerisinde boş küme sembolü olan bir kümedir o. Yani bu bir elemanlıdır. Dikkat. Kafa karışmasın. Tamam. Kesişim işleminin birleşim işlemine üzerine dağılma özelliği var arkadaşlar. A kesişim B birleşim C'yi biz dağıtıyormuş gibi düşünün. Ne yaparız? A kesişim B yaparız. A kesişim C yaparız.
Eksiği dağıttığımız gibi.
Heh, dağıttığımız gibi.
Evet.
Bu U'yu ne yaparız arkadaşlar? Bu U'yu da bu iki parantezin ortasına yazarız.
Orta.
Tamam. Tersine dağıtabiliriz. Veya birleşimin kesişim üzerine dağılma özelliği var. Evet, onu da dağıtabiliriz. Dağıtırsak ne olur bakın. A birleşim B, A birleşim C araya yine kesişimi koyarız. Bu bilgiler ışığında şu soruya bakalım. Diyor ki A birleşim B A B C'ymiş.
Tamam.
A birleşim C A E D'ymiş. Olduğuna göre A birleşim B kesişim C kümesi hangisidir diyor.
Şimdi, şimdi dağıttığımızı varsayalım.
Edirne mi?
Ne oluyordu burası? Söyler misiniz? A birleşim B. A birleşim C.
A birleşim B.
Şu aradaki ne yapıyor?
Kesişim.
Kesişim. Ortaya geliyor.
Ortaya geldi.
Ortaya geliyor.
Şimdi A birleşim B. A, B, C. A birleşim C.
A, B, C.
A, E, D.
A, E, D.
Kesiştir. Ortak kim var?
Ortak olan A.
Sadece A'lar var. Evet. Şimdi E dediğimizde arkadaşlar o zaman burasının E olması için bunun birleşim olması lazım. Dikkat et. Tamam. Yandaki şemaya göre A kesişim B ile C'nin birleşim kümesi aşağıdakilerin hangisidir? Herkes düşünsün bakalım. Şimdi diyor ki A ile B'yi kesiştir diyor. Arkadaşlar A ile B'nin kesişim yeri neresi? Şurası mı?
Evet hocam.
Ee, şimdi bununla diyor birleştir diyor.
Evet.
Kimi birleştireceğim? C'yi.
C'yi. E benimki doğru işte.
Arkadaşlar birleştirdim bakın.
Ama hocam onu yerleştirince böyle olmuyor.
Kesiştirmedim. Kesiştirmedim. Burada iki, üç, dört, beş, altı.
Oley be, oley be.
Şöyle yapalım. Tamam, kavga etmeyelim. Dağıtalım. Ne oldu? A birleşim C mi oldu? B birleşim C mi oldu? Aradaki işaret kesişim mi?
Evet.
Şimdi A ile C'yi birleştirirsek bakın.
Hayır.
Evet.
bir, iki, üç, dört A'dan geldi. beş, altı da C'den mi geldi? B birleşim C iki, üç, yedi, altı, dört, beş mi? Bunların kesişimleri arkadaşlar hangileri oluyor o zaman? iki, üç, dört, beş, altı. Yine Edirne.
Oley be.
A ve B iki kümedir diyor. A'nın eleman sayısı beş, B'nin eleman sayısı dört. A kesişim B'nin eleman sayısı bir. Olduğuna göre diyor A birleşim B'nin eleman sayısı kaçtır? Bu tarz sorularda arkadaşlar sizden istediğim Venn şeması çizerek A B'yi kesişimli bir şekilde göstermeniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu A kümesi olsun. Bu da B kümesi olsun mu? Şimdi A B kümelerin eleman sayılarını vermiş. Bizim için önemli olan nokta arkadaşlar ya kesişimlerdir ya farklardır. Oradan başlamakta yarar vardır. Şimdi A kesişim B'nin eleman sayısı kaçmış? birmiş. Burada bir tane eleman varmış. Şimdi diyor ki bana daha sonra A'nın eleman sayısı beş diyor. Şimdi A'nın sınırları içerisinde beş tane eleman varken bir tanesi kesişimdeyse geriye kaç tane kaldı? dört. B'nin eleman sayısı dört ise bir tanesi kesişimdeyse kaç tane eleman kaldı geriye?
Üç.
üç. A B'nin birleşim eleman sayısı. Birleştirdiğimizde arkadaşlar tamam olur.
Hepsi.
dört, bir daha beş, üç daha sekiz yapar.
Sekiz.
Tamam.
Ben anlamadım hocam.
Sekiz.
A ve B iki kümedir diyor. A'nın eleman sayısı B'nin üç katı. A birleşim B yirmi, A kesişim B dört olduğuna göre B'nin eleman sayısı kaçtır?
Altı bulduk hocam.
İki tane, iki tane kümemiz var.
Tamam.
İki tane kümeyi çizelim. Bakın. Buraya A, buraya B dedik mi? Şimdi A kesişim B. Her zaman ne dedim ben size? En önemlisi burası değil mi?
Evet.
Buranın eleman sayısı dört. Böyle eleman sayılarını arkadaşlar yuvarlak içine alırsanız eleman sayısı olduğunu bilirsiniz. Eleman gibi gözükmez. Daha sonra ne diyor? A birleşim B'nin eleman sayısı yirmi. Yani bunların hepsi kaçmış toplamı? yirmi olacakmış. Şimdi A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının üç katı. Yani şuraya X desek, buraya Y desek arkadaşlar. Doğru mu?
Doğru hocam.
Şimdi hatta Y demeyelim, pardon, şöyle diyelim.
Üç.
Şimdi toplamda kaç eleman vardı? yirmi eleman vardı.
üç x eksi dört.
dördü çıktıysa on altı eleman kaldı geriye. X tanesi buradaysa burası on altı eksi X olur.
on altı x.
Tamam. Sonra A'nın eleman sayısı, A'da ne var arkadaşlar? X var ve dört var. Eşitmiş. Şunu yazıyorum.
X artı dört.
üç tane B'nin eleman sayısı. Kim o? Şurası mı?
kırk sekiz eksi üç x.
dört artı on altı eksi X.
Evet.
dört artı on altı,
Yirmi.
pardon şurasını e,
yirmi, altmış.
şöyle yazalım yirmi diye. Heh. X artı dört dağıtırsak altmış eksi üç x mi? Attık attık. dört x altmış dört ise x de buradan on altı mı geldi? Doğru mudur?
Evet.
Şimdi on altıyı yerine yerleştirirsek ne geldi bize?
Evet hocam.
Kümem şöyle mi oldu o zaman? Burası dörttü. Burası on altı oldu. on altıdan da on altıyı çıkartırsam burası sıfır oldu. Şimdi şu birinciyi yazdığımızda ne olacak? A'nın eleman sayısı diyor. A'nın eleman sayısı arkadaşlar, A'nın içerisinde ne var? X var. Artı dört var değil mi? Eşittir üç çarpı B'nin sınırları içerisinde dört var. Artı on altı eksi X var. Doğru mu? X artı dört eşittir. Burası yirmi mi yaptı?
Evet.
Dağıtırsak altmış eksi üç x yaptı.
Evet.
Eksi üç x'i buraya artı dördü buraya alırsak x artı üç x eşittir altmış eksi dört.
Elli dört.
dört x eşittir elli altı yaptı.
Altı.
X buradan kaç yaptı? on dört yaptı. Doğru mu?
Evet.
Heh.
Evet.
Şimdi şöyle A'yı B'yi yazarsak. X burası on dört. Burası dört. Burası iki. Toplarsak bakın yirmi yaptı zaten. Bizden ne istiyordu? B'nin eleman sayısı.
Çok hızlı.
Yani şurayı istiyor. dört, iki daha altı.
dört, iki, altı.
A ve B iki kümedir. A'nın eleman sayısı beş, B'nin eleman sayısı dört. A kesişim B'nin eleman sayısı bir ise A birleşim B kaçtır diyor. Biz bu soruyu iki farklı yoldan yapabiliriz. Birincisi Venn şeması çizerek.
Hocam yedi olabilir mi?
İkinci yol ise formülü yaparak yaparız, tamam mı? Şimdi Venn şemasıyla yapalım. İki tane kümemiz var. A kümesi, B kümesi. Şimdi A ile B'nin kesişiminin eleman sayısı birmiş. Hemen öncelikle kesişim belliyse kesişimin olduğu yere bir eleman yazalım. Daha sonra diyor ki A'nın eleman sayısı diyor beştir diyor. Şimdi A'nın komple eleman sayısı beşmiş. Bir tanesi kesişimde ise geriye kaç tane kaldı?
Dört tane yazacağız.
dört tane. B'nin eleman sayısı dörtmüş. Bir tanesi kesişimde ise geriye kaç eleman kaldı?
Ona da üç tane yazacağız.
üç tane. O zaman toplam A birleşim B kaç eleman oldu? dört var, bir var, üç var. Yani toplam sekiz eleman oldu. Bu birinci yol. İkinci yol ise bizim şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. S A birleşim B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B diye. Yani biz buradan A birleşim B'yi beş artı dört eksi bir, dokuzdan bir çıktı mı sekiz olarak yine bulabiliriz. A ve B iki kümedir. S A eşittir üç tane S B'ye. A birleşim B yirmi, S A kesişim B dört olduğuna göre diyor S B kaçtır diyor. Birinci yol yine Venn şeması yaparak yapalım. Buraya A, buraya B dediğimizde şimdi A birleşim B toplam yirmiymiş, doğru mu? A kesişim B dörtmüş, doğru mu? Şimdi diyor ki bize A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının üç katı diyor. Şimdi biz B'nin eleman sayısına x dersek A'nın eleman sayısı üç x mi yapar? Şimdi A'nın eleman sayısı kaç yaptı? üç x yaptı. Birleşimde dört tane varsa pardon kesişimde geriye üç x eksi dört kalır. Tamam. B'nin eleman sayısı x'miş. Kesişimde dört tane varsa geriye x eksi dört eleman kalır. Bu elemanların toplamı yirmi yapıyorsa yani üç x eksi dört artı dört artı x eksi dört toplam yirmi yapıyormuş. Buradan bunlar gitti. Buradan dört x geldi. Attım karşıya yirmi dört. X buradan altı. B'nin eleman sayısını soruyor. Zaten o da x'ti. Direkt altıyı buluruz. İkinci yol ise bizim formülden yaptığımız yol S A birleşim B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B'ydi. Şimdi S A birleşim B yirmi eşittir. S A'ya üç x verdik. S B'ye x verdik. S A kesişim B'ye de dört verdik. dördü buraya atarsak yirmi dört eşittir dört x. X de buradan yine altı çıktı. Her iki türlü de buluyoruz. Hangisi işimize kolay geliyorsa orada yapmak daha mantıklı.
A ve B iki kümedir diyor. S A altı, S B yedi olduğuna göre S A birleşim B en çok kaçtır diyor. Şimdi soruda size en çok dediği zaman arkadaşlar, şimdi bu şu A birleşim B formülünü bir hatırlarsak neydi? S A artı S B eksi S A kesişim B'ydi. Doğru mu? Şimdi S A kaç? altı. S B kaç? yedi. Toplamlarından S A kesişim B'yi çıkarmamız lazım. Eğer bu iki kümenin ortak elemanı yoksa, yani bu iki küme aslında ayrı kümeler ise bunların kesişim elemanı yoktur. Ve buradan da en fazla on üç buluruz. Özel bir şart söylerse ona göre başka işlemler yaparız. Ama burada bize herhangi bir şekilde bir şey söylemiyor. Ortak en az bir elemanları vardır demiyor. Bu yüzden de A kesişim B yoktur. Yani bu iki arkadaş da böyle ayrı ayrı kümeler diyoruz. Bu A, bu B olsun. Burada altı eleman varsa, burada yedi eleman varsa toplam diyoruz ki on üç eleman olur diyoruz. A ve B iki küme ve A kesişim B boş kümeden farklıdır diyor. A'nın eleman sayısı sekiz, B'nin eleman sayısı üç olduğuna göre A birleşim B en çok kaçtır diyor. Şurada ne demek istiyor arkadaşlar? Burası çok önemli. A kesişim B boş kümeden farklıdır. Yani A kesişim B'de en az bir eleman var demek istiyor. Şöyle düşünürsek A ile B kesinlikle kesişiyormuş. Şimdi A birleşim B'de en çok istiyoruz ya.
On mu cevap?
O zaman kesişimde en düşük eleman olması lazım. Burada bir eleman varsa A sekiz elemansa buraya yedi kaldı. B üç elemansa buraya iki kaldı. Toplarsak yedi, bir, üç ne yaptı? on bir yaptı. Tamam. Ya da şöyle ikinci yoldan da yapabiliriz. S A birleşim B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B mi? S A sekiz, B üç, A kesişim B en çok olması için bunun en az olması lazım değil mi? En az da bir eleman varsa çıkardığımda, pardon ya şurası yanlış yapmışım ya, şurası iki, özür dilerim. on yapıyor.
On on dedim. Evet.
Buradan da geriye bize yine on kalıyor. Tamam. En fazla on bir değil on eleman. A ve B iki kümedir. S B on, S A altı olduğuna göre diyor S A birleşim B en az kaçtır? Bu sefer en azı soruyor. A birleşim B en az demi diyorsa bizim arkadaşlar burada kesişimi en yüksek yapmamız lazım.
Tamam mı? Şimdi bu iki küme on elemanlı altı elemanlı. Yani bir bir içinde olacak şekilde düşünmemiz lazım. Yani B kümesi burada, A kümesi burada düşünmemiz lazım. A'da altı tane eleman vardı. B'de on tane ise dört tane eleman dışarıda. Toplam A birleşim B'de ise altı artı dörtten on tane eleman vardır. En az bu kadar yapabiliriz. Yani kesişim en yüksek. Direkt onu kapsaması gerekiyor. Tamam mı? S A birleşim B'ye baktığımızda ise S A artı S B eksi S A kesişim B.
Tamam, böyle.
Bunun en az olmasını istiyorum ya S A birleşim B'nin. Bunları değiştiremezsin zaten. Bu altı, bu on. Çıkarmam lazım kesişimleri. Kesişimin en yüksek olması arkadaşlar burada birini diğerinin içinde olmasıdır. O da altıdır. Çıkardığında yine cevap buradan on olarak bulabiliriz. A ve B iki küme ve A alt kümesi değildir B'nin diyor. S B sekiz, S A dört olduğuna göre S A birleşim B en az kaçtır diyor. Şimdi burada bize şunu diyor ya.
Sekiz var. O da değil.
A B'nin alt kümesi değildir diyor. Bu ne demek istiyor?
Hocam hani az önce çizdiniz ya iç içe, öyle çizemeyiz o zaman.
Heh, bunu çizemezsin diyor. Böyle bir şey diyor. Olmaz diyor. Yani diyor şunu demek istiyor.
Aynen.
A'nın B'den farklı elemanı var demek istiyor. Tamam mı? Şimdi biz bunu en az istiyoruz ya. En az istiyorsak arkadaşlar kesişim en çok olması lazım. Şimdi kesişim en çok normalde iç içe geldiğinde olur. Kapsamak şeklinde olur ama alt kümesi değilse farklı bir tane daha eleman olması lazım. Bunu demek istiyor. A'nın farklı bir en az bir elemanı var demek istiyor.
Aa dokuz mu?
Hmm, olabilir. Bakalım şimdi A'ya B'ye.
Değil mi? dokuz.
Şimdi kesişimlerinin şimdi A'nın elemanı dört ya. Kesişimi dört yaparsam olmaz. En fazla buraya üç verebilirim ki bir tane farklı eleman olsun. E, B'nin eleman sayısı sekizdi. üç buradaysa beş buraya kaldı. Toplarsak ne çıktı? bir, üç, beş yani dokuz.